CS:GO videosuyla selam. Şahin yoldaşa girdik. Hoş geldin Şahin.
Hoş buldum kardeşim.
Bugün gördüğünüz gibi Vertigo'dayız. Çok ısınamadık ama bence güzel bir maç olacak. Şöyle yerimizi aldık. Oraya yanıltıcı geldi. Oradan koşma sesleri var.
Info yok.
Açılma istiyorsan ya.
Bana geliyorlar.
Pozisyon tutalım.
Şşş. Güzel.
Güzel. Diğeri orada mı?
O da geliyor galiba. Gel yanıma. Geliyor musun? O da burada. Güzel.
Çok güzel. Pistol elini Şahin aldı. Bize bir şey kalmadı. Olsun. Ne yapalım, biz de böyle köşe başında boş boş bekleyelim.
Aslında şöyle bir taktik kötü olmaz gibime geliyor. Evet. Flash. Güzel. Bomba düştü. Yanıma gel hemen. Hemen yanıma gel. Bomba burada. Utku. Utku.
Pozisyon değiştirelim. Ben sıkıldım burada durmaktan.
Sesim geliyor mu sana?
Hadi yer değiştirelim.
Sesim geliyor mu?
Plant'ı boş bırakmayalım ama. Neyse ya, boş ver. Sesim geliyor mu sana? Evet, geliyor sesin.
Geliyor da duyuyorsun beni.
Sesin geliyor bana.
Tamam.
Şahin bugün gününde galiba ya. Baksana.
Kardeşim oyundan çıkar mısın?
Şahin, sesim sana geliyor mu?
Geliyor.
Tamamdır.
Rica etsem oyundan çıkar mısın?
<laughs>
<laughs> Berbatov.
Bana işlevsiz diyorsun ha.
Berbatov'u hatırlıyor musun?
Bak bak, gaza geldi şimdi. Ölecek hissediyorum bak.
Alt geliyorlar.
Türümü düzeltmem lazım. Tamam.
Allah Utku var ya, konuşma bir daha çocuk. Sana geliyorlar. Pitten. Sol gelecekler büyük ihtimal. Sağ gelen var.
O kadar salakça oynadım ki.
Tamam. Korkuttun onu, korkuttun onu. Heyecanlanma.
Oha cidden kuru lan.
Nice.
Ben kuramaz diye. Bomba nerede?
Helal.
Kuramaz diye sandım da.
Yok kurdu.
Yaz bu oyun çok ez oluyor.
Ne?
Bu oyun diyorum çok ez oluyor.
Aynen.
Easy değil ez.
Şu benim silah alma bölmesi kasıyor ya. Neden acaba bilmiyorum.
Zeus attım.
Peki canım.
Gelin ya bana eğlence çıktı.
Molotov. Molotov geldi. Güzel.
Şu an alo.
Utku yardıma gel. Koş hemen, koş hemen.
Adam oyuncu modunu açtı.
Utku yanıma koş. Bomba düştü, koş.
Ben cidden sıkılmaya başladım ama ya.
<laughs> Neden?
Sen plante git. Orayı bana bırak. Ama buraya gelme, plante git.
Okey.
Şu anda kayıt alıyorsun.
Ben de kayıt alıyorum şu an.
Evet, onu da gözümden izlemek istiyorsanız açıklama kısmında büyük ihtimalle bırakacağım kanalı unutmazsam. Ondan da gidip izleyebilirsiniz arkadaşlar.
Geleyim mi?
Hayır. Şimdi benim şansıma aşağıdan falan giderler.
Arkalayabilirim.
Atmayayım istersen.
Efendim?
Video diyorum ben, atmayayım istersen.
<laughs>
Allah'ım. Ne yaptım ben? Şunlara bakar mısın? Yanlışlıkla bir tane alıp bir tane UMP aldım ya.
Sen niye video atmıyorsun ki, onu anlamadım.
Açıklama ne ya? Açılmayı da yasaklıyorum, tamam mı? Sadece orada dur öyle put gibi. Geleni vur.
Flash atıyorum. Yardıma gelebilirim.
İstemiyorum.
Kızma ya.
As you know. Oradan da belli oluyor. Ya kill benim, bir salsana sen beni. AFK değil mi?
Aynen AFK'ydı.
Adam AFK değil mi?
Aynen.
Ben de onu bekliyorum ya. Daha demin
Sen bomb git. Ben buradan gideceğim.
bu map'teki infoları bilmiyorum bu arada, haberin olsun. Adam tek kişi. Şeylenmedim acaba.
Güzel maç ya.
<laughs> Allah'ım ya. Senden bir şey rica edeceğim.
Tabii.
Base'de kal yani istemiyorum.
<laughs>
<laughs>
Geldi.
Öl. Ya botmuş.
Nice.
Oyunun drop.